Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk ders kayıt videomu çekiyorum. Birinci ünite çarpanlar katlar konusundan başlıyoruz. Çarpanlar katlar konusu biliyorsunuz 6. sınıftan itibaren programımızda var. Hızlı hızlı kısa bir tekrar yapacağım. Örnekleri yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Pozitif tam sayıların çarpanları bir doğal sayının kalansız olarak bölebilen sayma sayılarına o sayının çarpanları ya da bölenleri diyorduk. 6'nın çarpanları 1 çarpı 6, 2 çarpı 3, gökkuşağı modeliyle 1 çarpı 6, 2 çarpı 3 ne yapıyor? 6 yapıyor. 6'da rengimizi değiştirelim. Çarpanların içinde iki tane asal çarpanlar var. 12'nin pozitif çarpanlarını bulurken 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4. Gökkuşağı modeliyle ne yapıyoruz? Eşleştiriyoruz. Asal çarpanlarını bu şekilde de bulabiliriz. Daha sonra bölen liste yöntemi, çarpan ağacı yöntemiyle çarpanlar, asal çarpanlarını bulabileceğiz. 27'nin çarpanları 1 çarpı 27, 3 çarpı 9 olacak. Bakıyorsunuz gökkuşağı ile birleştirdik. Eksik olan çarpan varsa bunu ne yapıyoruz? 1 çarpı 27, 27 yaptığında 9'da biz neyi çarparsak 27 yapar? 3. Onu bulabiliriz. 45'in çarpanları 1 çarpı 12 yanlış olmuş bu. 1 çarpı 45, 2 çarpı olmaz. Yani buradaki bilgiler yanlış arkadaşlar. 1 çarpı 45, 3 çarpı 15, 5 çarpı 9 olacak. 70'in çarpanları 1 çarpı 70, 2 çarpı 35, 5 çarpı 14, 7 çarpı 10 şeklinde olacak. Bunları sıralarsak, evet. Bunları sıralarsak Evet, silgiyi 1 çarpı 70, 2 çarpı 35, 5 çarpı 14 olacak bu. Burada yanlışlık yapılmış. 7 çarpı 10 olacak. Silgimizle şunları silelim ama silemedik. Demek ki bundan yazılmış. Nerede yazdık biz? Hepsini sil. Burada siliniyor. Evet. Şunu kapatayım olmazsa. 120'nin çarpanları 1 çarpı 120, 2 çarpı 60, 3 çarpı 40, 4 çarpı 30, 5 çarpı 24, 6 çarpı 20. Yine gökkuşağı modeliyle 120'nin çarpanlarını bulabiliriz. 120'nin asal çarpanları ise 2, 2, 3 ve 5'tir. Evet, asal sayılar birden ve kendisinden başka pozitif tam böleni olmayan birden büyük sayılara asal sayılar diyorduk. 2 en küçük ve çift asal sayımızdır. 2'den başka çift asal sayı yoktur. Daha önce derslerimde zeki bir öğrencim sormuştu. Bir neden asal sayı değil diye. Biz de şöyle bir yorumda bulunmuştuk. Bir asal sayı olsaydı ne olurdu? Bir asal sayı olsaydı birden başka asal sayı olmazdı. Çünkü tüm sayılar birin katı olurdu. O yüzden bir asal sayı değildir. En küçük asal sayımız 2. 2'den başlıyor. Kendisinden ve birden başka bölünemeyen sayılar 100'e kadar asal sayılar burada bulunmuş durumda. Sadece kendilerine ve 1'e bölünebilirler. Başka sayıya bölünemezler. İki basamaklı bir sayı 2, 3, 5 ve 7 ile kalansız bölünemiyorsa asal sayıdır. Yani iki basamaklı herhangi bir sayıyı aldık. 55. 55 5 ile bölündüğü için asal sayı değildir. 72 sayısına bakalım. 2 ile 3 ile bölündüğü için asal sayı değildir. Evet, iki basamaklı sayılarda 2, 3, 5 ve 7 ile kalansız bölünmüyorsa bu sayıya asal sayı diyoruz. 51 sayısı mesela 51 sayısı 3'e bölünür. Rakamların toplamı 6 olduğundan ya da 91 sayısı 7'ye bölündüğü için asal sayı değildir.
Hangileri asaldır diyor soruyor. 17 asaldır. 73 asaldır. 91 demin örnek dedik, asal değildir. 42 2'ye bölünür, asal değildir. 97 sayısı 2'ye, 3'e, 5'e, 7'ye bölünüyor mu? Bölünmüyor. Asal sayıdır. 121 11'in karesi olduğu için asal sayı değildir. Az önce dersimizde 2, 3, 5, 7'ye bölünür. 97 sayısını burada görmüştünüz değil mi arkadaşlar? Asal sayıdır. Bir asal sayıyı asal çarpanlarına ayırma. Evet, asal çarpanlarına ayırırken arkadaşlar bölen liste yöntemini kullanabiliriz. 36'yı 2'ye böl 18, 2'ye böl 9, 3'e böl 3, 3'e böl 1. Burası 2'nin karesi, bu 3'ün karesi, 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi şeklinde 36 yazılabilir. 36 sayısının asal çarpanları 2 ve 3'tür. 2 üssü 3 ve 2 üssü 2 ve 3 üssü 2 şeklinde yazılır. Burada yazdık. 16 sayısını asal çarpanlarına ayırsak, tabi grafik tabletim şu an yanımda yok. Mouse'la anlatmaya çalışıyorum. O yüzden biraz çizgilerim ve yazılarım kötü olabilir. Yoksa çok güzel yazarım biliyorsunuz. 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Yani bu 2 üssü 4'tür. 16. 16'nın asal çarpanı nedir? Sadece 2'dir. 30'un asal çarpanları 2, 3, 5'tir. Artık 2, 3 ve 5'in çarpımı eşittir. 42'nin asal çarpanları 2, 3 ve 7'dir. 65'in asal çarpanları 5 ve 13'tür. 135'in asal çarpanları göremediğimiz zaman ne yapacağız? Bu sayı 3'e bölünüyor. 3'e böl 45, 3'e böl 15, 3'e böl 5, 5'e böl 1. 3 ve 5'tir. 3 üssü 3 çarpı 5'tir. 180'in asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir. Ve 2 üssü 2 çarpı 3 üssü 2 çarpı 5 üssü 2 şeklinde yazılır. 240'ın asal çarpanları da yine 2, 3 ve 5'tir. 2 üssü 4 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde yazılır. Asal çarpanların çarpımı şeklinde verilen sayıları bulurken de bunları ne yapıyoruz? Üslü sayıların değerini buluyoruz. Hepsini birbirine çarpıyoruz. 2 çarpı 9, 18. 8 çarpı 25, 200. 9, 45, 90, 6 çarpı 49 da 294 yapar.
Evet. Asal çarpanlarına ayrılmış bir A sayısını bölen liste yöntemine göre nasıl buluruz? Tersten gidiyoruz. 1 kere 5, 5. 5 kere 3, 15. 15 çarpı 2, 30. 30 çarpı 2 ne yapar? 60 yapar. Ya da buradakilerin hepsini ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. 42 sayısının en küçük asal çarpanı, en küçük asal çarpan 2'dir. En büyük asal çarpanı 7'ye bölünür. 7'dir. Çarpımı soruyor. 2 çarpı 7 ne yapar? 14 yapar. Evet. Daha önce örnek sorularda çıkmış bir soru arkadaşlar bu. Yeni nesil bir soru. 1'den 7'ye kadar olan sayıları bu tabloda boş olan kısımlara yerleştireceğiz. 7'nin çarpanları 1 çarpı 7. 7 buraya yazarsak 7 30'un çarpanı değil. O zaman 7'yi buraya yazacağız. 1'i buraya yazacağız. 7 çarpı kaç 21 yapar? 3. 3'ü buraya yazdık. 6 yazsak buraya acaba 6 yazsak 6 kere 3 18 olmaz. O yüzden ne yapacağız? 6 yazamıyoruz buraya. 5 yazsak 5 kere 3 15. 2 ile çarpsak 30. Buraya 1 kere 5 5. 6 yazsak 6 kere 5 30. Bir çarpma işleminde etkisiz eleman. Ne kaldı? 1'den 7'ye kadar sayılardan, rakamlardan, doğal sayılardan 4 kaldı. 2 çarpı 4 ne yapar? 8. 4 kere 6 ne yapar? 24. Biz burada A ile B'nin toplamı sorulmuş. 4 ile 24 ile 8'in toplamı ne yapar? 32 yapar. 24 ile 8'in toplamı 32 yapar. 36 sayısının asal çarpanlarının toplamını bulun diyor. 36 sayısının asal çarpanları 2 ve 3'tür. 2 ile 3'ün toplamı ne yapar? 5 yapar. 144 sayısının çift asal çarpanlarının toplamı, çift asal çarpan zaten kaç tane var? Bir tane var. Bunun toplamda ne yapar? 2 yapar. A sayısının asal çarpan algoritması verilmiştir. Buna göre B artı D işleminin sonucunu bulunuz diyor. Tersten gidiyorduk. 1 kere 5 5. 5 kere 3 15. 15 çarpı 2 30. 30 çarpı 2 60. Burada B sayısı 30'muş. D sayısı 5. Bunların toplamı da 35 yapar.
Bir sayının doğal sayı çarpanları yukarıdaki sıralı şekilde verilmiştir diyor. Buna göre A artı B eksi C işleminin sonucu kaçtır? Gökkuşağı modelini kullanırsak burada 1 çarpı B, A çarpı C, 3 çarpı 6 çarpı 18'miş. Demek ki B ne olmalı? 18 olmalı. Burası 2 olmalı. 2 çarpı 9 da ne yapar? 18. A 2, B 18, eksi C 9. 2 ile 18'i toplarsak 20 yapar. 20'den 9 çıkarsak da cevap 11 yapar. 120 sayısını asal çarpanlarına ayırırsanız eğer 2 üssü 3, 3 üssü 1, 5 üssü 1 yapar. O halde x 3'tür, y 1'dir, z de 1'dir. Bunların toplamını sormuyor. X, Y, Z tam sayılarını bulunuz diyor. Bulduk. Toplamını da sorabilirdi. X'in toplayıp birini çıkartılmasını sorabilirdi. 56 sayısının asal olmayan çarpanların toplamı. Asal olmayan. Soruları dikkatli okuyoruz. Asal olmayan diyor. 56 sayısının çarpanlarına bakarsak 1 çarpı 56, 2 çarpı 28, 3 olur mu? 4 çarpı 14 olmaz. 3 ile. 5 olur mu? 7 çarpı 8 yaptık. Asallar bunlar. Diğerlerini toplarsak, asal olmayanları toplarsak ne olacak? 111 olacak. Ben zaman kaybetmemek için hızlı işlem yapıyorum. Çünkü çoğumuz bu konuları çokça tekrarladık. Birinci dönemin başında olsaydık bunları daha detaylı yapabilirdim. 2 ile 7'yi iptal ediyoruz. Gerisini topluyoruz. 111 yapıyor. Yanında verilen çarpan ağacına göre A artı B işleminin sonucunu soruyor. 2 çarpı kaç 50 yapar? 25. O halde B ne olmalı? 5. 25 ile 5'in toplamı ne yapar? 30. Evet. Yine çarpan ağacı var. 2 kere 3 6. 5 kere 7 35. 6 çarpı 35 210 yapar. A ile B'yi topla 216 210 artı 6 eksi C eksi 35. 216'dan 35 çıkartırsak 30 çıkartsanız 200 170 181 yapar. 175 6 daha ekle 181 yapar cevabımız.
Evet, yeni nesil bir soru. Alanlar verilmiş. Ev planı burada arkadaşlar. Bu dikdörtgenler her birinin kenarları birer tam sayıymış. Burası doğal sayıymış pardon. A bölgesinin alanı en az kaç birim karedir diyor. Hemen ne yapıyoruz? 9 ile 33'ün en büyük ortak böleni 3. Burası 3 olur. Burası 11 olur. 3 11'de ne yaptı? 14. Demek ki burası 2 olmalı. Bunun toplam 14 yapar. Şurası 14. Burası 9 olsa 9 çarpı 6 54 yapar. Evet. Burası 14 olduğu için 14'ten 9 burada 5 yapar. 5 kere 6 30 yapar. Neyi soruyor bize arkadaşlar? A bölgesinin alanı en az ne olur? 30 olur. Evet. 2018 LGS sınavında çıkmış soru. Buna benzer bir soru. Aynı şekilde işlemimizi yapıyoruz. Sorularına göre yine her kenar uzunlukları metre cinsinden bir doğal sayıymış. Alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaç metrekaredir diyor. 10 ile 35'i bölen en büyük sayı 5. Burası 7 olur. Burası 2 oldu. 24'ün çarpanlarında 2'ye 12, 1'e 24. En az yapmak için burası en fazla ne yapabiliriz? 4'e 6 olmaz. Çünkü burası toplam 9'dan fazla. O halde 2'ye 12 olmalı. O halde bu uzunluğun hepsi 12 olması için 7, 2 daha 9. Buraya ne kalıyor arkadaşlar? 3 kalıyor. 3 kere 5 burası 15 bulduk. Geldik yukarıya. Burası toplam uzunluğu 12 olacak. 21 ile 14'ün bölen en büyük sayı 7. Burası 2 kalır. Burası 3 olur. 3 2 daha 5. Toplamının 12 olması için buraya 7 kalır. 7 kere 7 ne yapar? 49 yapar. 49 ile 15'in toplamı 64 yapar. Evet. Bir sayıyı tam bölen sayılara o sayının katları, tam bölünen sayılara o sayının tam katları denir.
12 sayısının katları 12, 24, 36, 48, 60, 72 öyle gidiyor 12'nin katları. 18 sayısının 100'den küçük kaç tane katı vardır diyor. 18, 36, 54, 72 ve 95 tane var, katı var. 24 sayısının 100'den küçük en büyük katı kaçtır diyor. 100'den küçük 24'ün 4 çarpı katı ne yapar? 96 yapar. En büyük 96. 16 sayısının 200'den büyük en küçük katı 16 çarpı 1 16, 16, 32 böyle gidiyor ama bu şekilde yapmaktansa 16 çarpı 10 ne yapar? 160. 16 çarpı 13 ne yapar? 208 yapar. Çarpalım. 3 kere 6 18, 3 kere 1 3, 48 yapar. 16 ile topla 8, 0, 208 yapar. Aralarında asal sayılar, birden başka ortak böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar diyoruz. Sayılar asal olmayabilir ama aralarında asal olabilirler. 5 ve 14'ün birden başka ortak böleni yok. O yüzden aralarında asal sayılar. 8 ve 16 aralarında asal değil. 18'de çünkü 2'ye bölünürler. Kendilerinden başka, birden başka. 18 ve 26 aralarında asal değil. 42 ile 91 ikisi de 7'ye bölünür, aralarında asal değil. 12 ile 35 bu 5 çarpı 7 bu 3 çarpı 4 aralarında asallar. 9 ile 21 ikisi de 3'e bölünür. Asal değiller. 53 asal olduğu için bunlar da aralarında asallar arkadaşlar. Sadece iki tanesi aralarında asal. Ardışık sayılar daima aralarında asaldır. Evet, can kurtaran bilgi. Ardışık sayılar daima aralarında asaldır. Aralarında asal iki doğal sayının çarpımı 90'dır. Buna göre bu iki sayının toplamı kaç olabilir diyor. 90'ın çarpanlarında 9 çarpı 10 var, değil mi? 9 10'da ne yapar? 19 yapar. 9 ile 10 var. Aralarında asaldır. Bir normalde çarpanlarını böyle bulabiliriz. Toplamı kaç olabilir diyor. 90 olabilir. 1'e 90, 91 olabilir. Başka 2'ye 45, 47 olabilir. 5 ile 18, 23 olabilir. 9, 10, 19 olabilir. Bu şıklarda sadece 19 olduğu için cevap o olacak.
Evet. Dün canlı derste çözdüğümüz bir soru. A sayısı yine yeni nesil bir soru. 6A ve B8 iki basamaklı sayılar diyor. A sayısı 1 olabilir, 2 olamaz, 3 olamaz, 4 olamaz, 5 olabilir. Artık olduğu için 7 olabilir, 8 olamaz, 9 da olamaz. B sayısı bunlar aralarında asal olduğu için 1 olabilir, 2 olamaz, 3 olur, 5 olur, 7 olur ve 9 olur. 6A sayısı B8 sayısından küçükmüş. 6A sayısı o yüzden burası 18, 38, 58, şunlar ne yapamaz? 61 olduğu için bu sayı. Şu 3'ü olamaz. Buradan 1'i aldık. Buradan 7 aldık. 1 artı 7 ne yapar? 8. Çünkü kaç farklı A artı B değeri vardır diyor. Buradan 1'i aldık. Buradan 9'u aldık. 1 artı 9 ne yapar? 10. Evet. Bu birleri bitirdik buradan. 5'i aldık. 5 artı 7 ne yapar? 5 artı 7 12. 5 artı 9 14. 7 kaldı. 7 artı 7 14. 7 artı 9 16. Toplam 6 değer oldu ama kaç farklı değer dediği için şu 14'ün birini iptal ediyoruz. Geriye kaç tane kaldı? 5 tane kaldı. Cevabımız 5 olacak. Evet. Bugünkü dersimiz arkadaşlar bu kadar. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler dilerim. Selamlar.